Kocaeli Otomobil Sporları Kulübü tarafından düzenlenen ve yüz otuz bir kilometresi özel etap olmak üzere toplam dört yüz dört kilometre uzunluğundaki otuz dokuzuncu Kocaeli Büyükşehir Rallisi elli dokuz araç ve yüz otuz sekiz sporcunun katılımıyla gerçekleştirildi. Bu sezon G P Garage My Team'den servis alan Evofon Racing Team ekibi Uğur Soylu, Şener Güray şanssız oldukları sezonda Kocaeli'de şeytanın bacağını kırmayı başardılar. Günün ilk etabında altıncı zamanı yaptılar.
altmış. Sağ on daralır dokuza. kırk. Sağ on daralır dokuza kırk. Sol sekiz. altmış. Sağ yedi. Tepe ile sol yedi.
İkinci etap zorluydu. Birçok dinamiği barındırıyordu. Bu etapta temkinli davrandılar ve etabı yedinci sırada tamamladılar. İlk topun son etabındaysa spin atarak zaman kaybı yaşadılar ve etabı on ikinci sırada tamamladılar. İlk loop sonunda genel klasman altıncı sırasında yer aldılar. Zorlu geçen üç etap sonunda servise ulaşan ekip oldukça keyifliydi. G P Garage'da iyi bir uyum yakalayan Evofon Racing için bu yarış güzel başladı. Evofon Racing Team ekibi Uğur Soylu, Şener Güray ilk gün ikinci lupada iyi başladı. Dördüncü etapta beşinci zaman yapan Soylu Şener ikilisi beşinci etapta ise dördüncü zaman yaptı. Günün son etabında da tempolarını koruyan ekip etabı beşinci sırada tamamlarlarken genel klasmanda günü beşinci sırada kapattılar. Günün sonunda Uğur Soylu'yla görüştük.
Nasıl geçti yarış?
Bayağı sıcak etaplar zordu. İyi geçti diyelim. Sabah bir ufak sorunla başladık. Ama sonra düzeldi. Servise geldiğimizde düzeldi. Biraz daha toparladık durumu. Ee, bütün mücadele eden arkadaşlar da bayağı zorlanıyorlar. Hatta bir iki tane kardeşimiz kaldı e, etapta.
Evet.
Mücadele devam. Rally böyle bir şey. İyiyiz yani hep beraber.
G P Garage My Team'den Uğur Soylu, Şener Güray ikilisi rally'yi genel klasman beşinci sırasında tamamlarken sınıf beşte de beşinci oldular.
Sol sekiz geç yüz. Sağ on yüz. Sağ dokuz elli. Sağ dok-, sağ sekiz uzun. Sağ dokuz elli, sağ sekiz uzun. kırk. Sol yedi. Ara beş. Sol yedi, ara beş. Bravo, yürü. Hemen sağ yedi. Ara beş. Hemen sağ yedi, hemen sol beş.
Evofon Racing Team pilotu Uğur Soylu uzun süre sonra şanssızlığını kırarak eski performansına yakın bir grafik çizmiş oldu. Yarış sonrası Soylu'yla görüştük.
Dün hava çok daha sıcaktı bugünden. Dün bayağı zorlu geçti. Zaten yüz kilometre yaptık. Etaplar güzel, hızlı. Bayağı iyi dereceler yapmak için uğraştık. Birkaç spinimiz de var. E, keyifli bir yarış. Organizasyon güzel. Bir eksiklik, bir hata yok. Sportif geçti bayağı. Arkadaşların da rekabeti güzeldi. Biz de o rekabetin içine girmeye çalıştık. Bence bugün de bayağı iyi geçti. Yine bir spin attık. Başkaları da atıyor. Rekabette oluyor böyle şeyler. Ama hepimiz keyifliyiz.